Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi, lütfu, hidayeti, merhameti ve güzellikleri Hazreti Adem'den itibaren kıyamet sabahına kadar bütün inananların ve bütün inanacakların üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, sevgili gençler, oyun ve oyuncak olan hayal aleminden inşallah Cenab-ı Hak gerçek alemde bize rahmetiyle muamele eder diye başlamak.
Esselamu aleyküm.
Bize unutturulmuş bir ilim miras hukuku, insanların Allah korusun hayatı sona ermiş, mirasla ilgili hiç kimse bir şey bilmez olmuş. %90 hoca efendinin anneye babaya miras mı var hocam dediği ilim. Beş paralık dünya için dinden çıkmayın hanımlar. Allah'ın açtığı kapıyı kainat kapatamaz. Allah'ın kapattığı kapıyı hiçbir İsrail dozerleri açamaz olmuş. Miras hukuku Allah'ın bizzat Kur'an'da beyan